Değerli konuklar, sözlerime başlamadan evvel, hoş geldiniz bile demeden evvel bir küçük hikayeyi anlatmak istiyorum sizle. Şimdi Türkiye'deki bilişim sektörünün başlangıç yılı, valla ben 79 yılında başladım, bir sürü bilgisayar vardı ama çok daha öncesine gidiyor. 1935 yılında Mustafa Kemal Atatürk 3 kişiyi Amerika'ya yolluyor. Bu 3 kişiye diyor ki gidin bakalım, bilgisayar diye bir şey var, öğrenin, araştırın, gelin. Bu 3 kişiden biri de şu an Orhan Pamuk'un babası. Bu 3 kişi gidiyorlar. Amerika'dan döndüklerinde 1938 yılında IBM Türk Limited'i kuruyorlar efendim. 1938 yılında atamızın bir öngörüsüyle, vizyonuyla. Bu bilgiyi de bana aktaran İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanı Erol Özgüner kardeşime teşekkür ederim. IBM'le de bu konuyu konuştuk. Atama ve tabii atamdan sonra bu sektöre hizmet veren bir sürü çalışanımıza da minnetlerimizi burada paylaşmak istedim. Hatta yakın zamanda hayatını kaybeden dostlarımız, geçmişte de kaybeden, sektöre emek verip ama şu an yanımızda olmayan, isimlerinin bir kısmını hatırlayabildiğim, bir kısmını da unutmuşsam kusuruma bakmasın onu tanıyanlar. Doğan Güneş, Yavuz Kireç, Vedat Anyaloğlu, Yurtsan Atakan, Meri Işın, Berkin Bozdağ, Mustafa Akgül, Mustafa Çağlayan, Berke Orhan, bunları da rahmetle anıyoruz. Hem Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere hem de bu sektöre emeğe geçen tüm dostlarımızı anmak üzere sizleri saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım Ömer Fatih Sayan, Cumhurbaşkanlığı Ekonomik Politikalar Kurulu üyesi Doktor Hakan Yurdakul, eski müsteşarlarımızdan Galip Zerey, STK başkanlarım, değerli sponsorlar ve çok kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu sıcak yaz gününde bizleri kırmadınız, bu salonu tıka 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 basa doldurdunuz. Hepinize minnettarım, çok teşekkür ediyorum. Bilişim 500'ün 25. yılı, tam bir çeyrek asırı geride bıraktık. İlk başladığında Bilişim 100 olarak başladı. Hala Bilişim 500, hep istiyoruz ki Bilişim 1000, Bilişim 2000, hatta 5000 olsun. Hepinizin destekleriyle bir gün bu da olacak. Bu konuda bir sürü bilgileri birazdan bu konunun sahibi, ekibin başındaki Özlem Hanım size tüm bilgileri verecek sektörle ilgili. Ben sadece açılış konuşmasını kısaca sizlere yapmak istedim. Fırsatı bulmuşken de çok hassas olduğum bir konu var, sokak hayvanları. Bu vesilede bu kanlı yasaya, sokak hayvanlarına karşı çıkan yeni yasaya karşı duruşumuzu da BThaber grubu olarak iletmek istiyorum. Efendim bu çalışma yaklaşık 8 ay önce başlıyor. Son 3 ayı çok yoğun ama son 72 saati hiç uyumadan yapılan bir çalışma. Ben burada emeğe geçen tüm ekibime, tabii yayını hazırlayan ekip de var, burada organizasyonu hazırlayan ekiplerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi PR konusunda hep yukarıda tutan Eti Danışmanlığa, kamudaki destekleyici büyüklerimize ki hem bakanım hem Hakan Bey bizleri en kötü günlerimizde bile yalnız bırakmadılar. Bugünlere gelmemizde yardımcı oldular. Galip Bey hakeza öyle. Onlar ayrı ayrı müteşekkir olduğumu söylemek isterim. Teşekkür ederim. Elbette bugünün gerçekleşmesinde en önemli rollerden birine sahip olan sponsorlarımıza minnettarız. Çok teşekkür ederim. Ve siz tabii katılımcılara tekrar teşekkür ederim efendim. Umarım güzel bir etkinlik olur. Saygılarımla. Sağ olun.